Manastır Koyu girişi. Ve Manastır Koyu'dan gelmiş bulunmaktayız. Manastır Koyu. Benim oğlum. Suyu çok berrak. Ve sıcaklığı da gayet iyi. Çok güzel suyu var. Bunları dahi görebiliyorsunuz. Şöyle yakından göstereyim. Önünde burada bir hafif bir ada var. Küçük adacıklar var. Erdek'e yaklaşık otuz dakika mesafesinde. Suyu çok güzel, kumsalı çok güzel, kumu çok güzel. Ve çok bilinmediği için aslında şey çok da kalabalık değil. Bugün mesela tatil günü olmasına rağmen çok aşırı kalabalık da değil. Böyle çekeceğim. Umut'cum denizi beğendin mi?
Evet, çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Ama dalgalı.
Hafif dalgası var, evet. Ama rüzgar yok değil mi?
Denizi gerçekten çok güzel. Çocuklarla da gelebilirsiniz. Şurada e, ileride, yani boyu geçtikten sonra da çayır var. Deniz çayırı var. Zaten rengi fark ediyor. Böyle turkuazdan maviye doğru dönüyor. Ama burada rahatlıkla yüzebilirsiniz. Kumsalı gerçekten uzun. Yani rahat, bir baştan eğer uçtan ta diğer bu sona kadar yürümek istiyorsanız da yaklaşık bir on on beş dakika, bazen yirmi dakikada sürebiliyor. Taşları görebiliyorsunuz. Çok güzel. Denizin sesi. Burada ücretsiz çadırlar da kurulmuş bu arada. Şöyle göstereyim. İnsanları da çok rahatsız etmeden çekmek istiyorum. Dalga sesini duyuyorsunuz. Çok güzel. Cırcır böceklerinin sesi geliyor. Huzurla yüzebileceğiniz bir alan. Denizi gerçekten çok güzel. Tertemiz şu anda. Tarih şu anda on dört Temmuz iki bin yirmi beş. Zaten videoyu yüklerken tarihi de yazacağım. Bu şekilde. Kanalıma abone olursanız çok ama çok seviniriz. İyi günler dilerim. Mutlu tatiller.